Can Ataklı, siz kimi kandırıyorsunuz? Başta iktidar sözcüleri olmak üzere tüm yandaş yazarlar, akademisyenler çırpınıyor. Neymiş, teğmenler Atatürkçü oldukları için ordudan ihraç edilmemişler. Ya ne için ihraç edilmişler? Efendim, bu teğmenler verilen emirleri uygulamamışlar. Disiplinsizlik yapmışlar. Ergenekon Balyoz döneminde orduyu işlevsiz hale getirmek için ellerinden geleni yapanlar şimdi birden orduda disiplin savunucusu haline geldiler. Dayandıkları gerekçe şu: 27 Mayıs'a giden süreçte Samet Kuşçu darbe hazırlığı içinde olan 9 subayı ihbar etmiş. Ama o junta beraat ettirilmiş. Hepsi de 27 Mayıs darbesinin içinde yer almışlar ve Başbakan Menderes'i asmışlar. Paranoyadır bu. Kimse kimseyi kandırmaya kalkmasın. Herkes bal gibi biliyor ki bu teğmenler ve onların amirleri disiplinsizlik değil, Atatürk sevgisi yüzünden ordudan atıldılar. Ortada bir emir yok. Sadece teğmenler içinde Atatürk'te geçen ve 2 yıl öncesine kadar okunan yemini etmek istediler. Paşalar buna izin vermedi. Teğmenler birkaç kez başvuruda bulundular ama hep aynı hayır cevabını aldılar. Onlar da resmi tören bittikten, AKP Genel Başkanı ile paşalar ve veliler tören alanını terk ettikten sonra, tören alanının bir ucunda her mezuniyet töreninden sonra yapıldığı gibi kılıçlarını çatıp eski yemini ediyorlar. Bazı askeri yetkililer bu yemin törenini videoya çekip sonra sosyal medyada dağıtıyorlar. Burada bir disiplinsizlik yok. Ama çok belli ki kendini Erdoğan'ın hizmetinde görenlerin Atatürk'e olan sevgisizliği var. Teğmenleri işe alma nezaketsizliği. Atatürk'e bağlı oldukları için ordudan atılan teğmenler için bazı CHP'li belediyeler seferber oldu. Diyorlar ki bu teğmenleri işe alacağız. Ne yazık ki bu işi nezaketle yapmıyorlar. Ordudan atılan teğmenleri işe alacağız açıklaması yapmak ne kadar nezaketsiz bir tavır böyle. Bu teğmenler şu anda işe muhtaç mı? Hepsi de iyi eğitimliler. Birçok alanda uzmanlıkları var ve iş bulmaları çok da zor değil. İşin nezaketi şu tür açıklamalar yapmaktır. Ordudan atılan teğmenleri iş teklif edeceğiz. Onların kazandığı engin deneyimlerden halkımız için yararlanmak istiyoruz. Ama nedense nezaketsiz biçimde tepeden bakan bir tavırla onları işe alacağız diyerek aslında bu teğmenleri kırdıklarının farkındalar mı acaba? Gözaltılarda gözden kaçırdığımız nokta. Ben de bir okurumun uyarısı üzerine farkına vardım ve üzüldüm. Konu şu: İktidarın yargıyı sopa gibi kullanıp gazetecilerin, akademisyenlerin, sanatçıların, sivil toplum kuruluşu yöneticilerinin üzerine gözaltı uygulamalarıyla gitmesini eleştiriyoruz. Diyoruz ki gözaltı yapacaksan niye gecenin yarısında ya da sabahın köründe baskın yapıyorsun? Bu insanlar haber verseniz gelirler zaten.
Oysa böyle düşünmek aynı zamanda yapılan hukuksuzlukları meşru hale getiriyor. Asıl karşı çıkılması gereken gözaltına alınma saati ve yöntemi değil, suç icat edilerek muhalefetin susturulmaya çalışılmasıdır. Okurum bunu şöyle bir örnekle açıklamış. Eve giren hırsızın çaldıklarından değil, evde eşyaları kirlettiğinden şikayet etmek gibi bir şey bu. Suç olmayan bir şey için kişi hakkında soruşturma açılamaz. Doğrudan buna odaklanmamız gerekmez mi? İstanbul Valisi sorumluyum itiraf etti. Önce birkaç gün önce yayınlanan haberin başlığını okuyalım. İstanbul Valisi yaptığı açıklamada tüm otellerin ruhsat ve faaliyet belgelerinin denetlenerek en geç pazar gününe kadar belgesi olmayanların kapatılacağını bildirdi. Neden yapıldı bu açıklama? Muhtemelen Kartalkaya yangınındaki ihmaller göz önünde bulunduruldu. Bu durumda şu gerçek ortaya çıkıyor. Demek ki bu tür denetimleri yapma yetkisi valiliklerde. O halde Kartalkaya'daki yangında görülen eksikliklerden Bolu Valiliği sorumlu. Çünkü devletin tüm idari birimleri ilçelerde kaymakamlar, illerde valilerin denetiminde. İstanbul Valiliği'nin yapmış olduğu son denetimlerde bunun böyle olduğunu açıkça göstermektedir. Turizm sezonu yaklaşırken Turizm Bakanlığı birimleri valiliğin görev alanındaki bölgeye denetim yapması gerekiyorsa ve yapmıyorsa bunu yaptırmakla vali sorumludur.